Bugün sizlerle birlikte hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hepinize beraber karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar ekrandan hemen kendimi gösteriyorum. Gösterdim. Durun bir dakika. Tamam, ekran kaydımız gelsin dedim ve geldi. Evet arkadaşlar, tıraş oldum. Şimdi arkadaşlar Simulator 16 oynayacağız. Bu oynamıştık biliyorsunuz. O zaman hiçbir şey anlamamıştım. Ama şimdi öğrendim. Bir tane traktör aldım daha önce. Şimdi bunları ilk pişirelim. Tamamdır. Şimdi şunu basayım. Ve şöyle pişirme makinesine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi pişiyorum ben. Like atıp abone olmayı unutmayın. Oo Türkiye. Oo Türkiye. Arkadaşlar ben size yeni traktörümü göstereyim. İşte bu. Allah belanı. İşte arkadaşlar bu. Şimdi arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. Ben bunu aldım. Ben bu bölümden çıkayım. Çık bundan. Zaten yine aynı şey olacak. İki kişilik. Ha, buradan bu 11 dakika. Belgin ama Belgin nerede? Belgin. <laughs> Normal oynayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan para vardı. Şöyle kırmızı bir nokta var. Arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu pahalı. Yani 90 lira. Bu zaten bende var. Şu kaç lira acaba ya? 75 lirası direkt satarım. Çünkü lan geçtim geçtim. Bu bana lan benim maya 71 lira. Sat 96 lira mı oldu? Püh Allah belanı. Dur arkadaşlar, şuralarda da vardı. Para, onları da satayım ve ondan sonra güzel bir. Bu arada arkadaşlar o pişirme makinesine hiç gerek yok. İhtiyacım yok yani şu an. Ben traktör satın alacağım. Bakın arkadaşlar 122 lira mı oldu? Bakayım arkadaşlar, bakayım başkaları bakayım bakalım. Bundan bayağı bir geçtim. Bakayım buna param gidiyor. Bu oha ama. Şimdi önde o kadar para değil ki ama bu kadar ya. Orijinal mi satıyorsunuz arkadaş? Ne yapıyorsunuz ya? Eyvan mısınız ya siz? Eyvan mısınız ya? Gerçekten hayvan mısınız ya? Bakın bu kadar bir şey olamaz ama ya. Bu kadar pahalı bir şey olamaz. Kasayı da satayım da yine bir kasa alayım. Dur lan, kasalar nerede lan? Kasaya geçtim galiba. Aynen geçtim galiba.
Bu arada arkadaşlar geçtim tahmin ediyorum. Geçtim mi lan acaba? Üf, aynen. Almaya da geçtim ben. Şunu sat. 35 lira oldu. Bu 62 lira. Param yetmiyor. Bu da 15 lira. Al yine ya. Yes. Yeni traktörle beraber götürüyoruz işte. Şimdi arkadaşlar şunu kasaya takayım. Ve hiçbir şey yaramaz zaten. Bu traktörü de satayım mı ne yapayım? <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Oyundan çıkayım, başka bir oyun oynayalım. Arkadaşlar Brawl Pass'i açıyorum. Ondan sonra Smart 14. İşte ondan birisini birkaç tanesini oynayalım işte arkadaşlar. Ben Brawl Stars'ı girdim. Oyun ekranımız gelsin hadi. Gel hadi gel hadi gel. Benim oranıma gel. Gel hadi gel hadi gel. Benim oranıma gaz ver. Uçurumdan al kurtar beni. Gel hadi gel hadi gel. Benim oranıma. Bakın arkadaşlar kaç kupa olduğumu göstereyim mi? Bakın bu arada Cenk abim de benim kulübüme geldi. Gördüğünüz gibi ikinci Emir, birinci bu, yani bay bir kupası. Evet. Kozmicik üçüncü sıradadır. Şimdi arkadaşlar takımı yeni yeni istekler attım ve yeni yeni. Bakın Cenk yazıyor. 5000 bakın. Benim kupam da 5055. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben şuraya çekeceğim oyun ekranımı. Durun bir dakika. İsterseniz küçülteyim. İstersen konuşayım babamla. Gidelim gidelim. Evet arkadaşlar bu kadar. Ekran yeter diyeceğim de çok karanlık oldu ya. Durun bir dakika. İstersen konuşayım babamla uzaklara gidelim. Gidelim. Mutlu sana en al bundan. Hem mutfağa gideyim arkadaşlar. İş neyse patates var. Dünkü patatesten kaldı. Hem oyun oynadım hem de patateslerim bundan yağlı da. Şimdi arkadaşlar şu an Allah. Evet oynuyorum. Cenk abim de arkadaşlar Bibi yokmuş. Ondan sonra Leon yok. Şey yok. Neydi ama? Ama Cenk abim de Gane var. Yani Gane bilemiyorum. Ya şu üstte çıkayım. Bilgisayar önce alta çevireceğim.
Gideyim. Selam abi. Alayım bakalım. Lan ne oluyor? <laughs> Uuu şunu. Şimdi şunu da alayım. Aa, benim adamı öldürmüşler. Of ya oğlum, patates yemeden duramıyorum. Çünkü bunlar dünden kalan ya. Ben babaanneme gideceğim, orada yemek yiyeceğim. Ya zaten öyle yemezsin. Daha önce ölümden çıktım. Tövbe estağfurullah ya, tövbe tövbe. Bak senin şeyi de alır. Poco. Ezik Poco. Arkadaşlar, ben Poco'yu hiç sevmiyorum ya görevi. Ben sadece Poco arkadaşlar görevlerde kullanıyor. Emir gibi Emir de onu görevlerde kullanıyormuş. Tamamdır. Bu arada birinci sıradaki arkadaş bay bir kupa. Yani bay bir kupa ya. Bir de bugün kupa kasmış. O kadar. Lan yürü git Allah'ım. Ya bul bak. Ya bunu sevmiyorum işte arkadaşlar ya. Ama bak bu benim sinirimi asabımı bozma arkadaşım mı öldürürüm seni. Selamun aleyküm bebek. Bu ben gel bebek. Bebek. Bebekler misin lan sen bebek? Bu İsmail amca bana simit alır. O simit yerim hiç gerek. İlk İsmail amcam var ha. Simit yeriz. Allah belanı onu başlasana ama. Aynen. Öyle abi, sıkıntı yok. Lan bari oyuncumu ataydım lan. Neyse. Evet. İkinci olarak arkadaşlar. İkinci. Arkadaşlar. Bakayım. Arkadaşlar, bu arada size bir şey diyeceğim. Ben Cenk abimi geçebilir miyim, geçemez miyim? Geçemezsem bile bakın. Yani şu arada geçebilirim. Çünkü yeni 2 günden beri oynamıyor. Bizim telefon bozukken o zaman oynayamıyorum. Bakın ben 20. sıradayım. 19. sırada 24 günden beri 20 22 günden beri dedim lan ben. Kaç günden işte. Bu 3 4'tü bu. Buna ben yani büyük ihtimal geçelim. Ama bunu geçmem de basit olur. Ondan sonra bunu geçmem yani basit olur. Bu Lara girmiş lan bu. Cenk abim orada da. Bu arada arkadaşlar, Cenk abim 2 aydan beri oynamıyor. 2 aydan oynasa bile yani bilmiyorum. Sabah Cenk abimle bir Brawl Pass attık.
O ilk başladığımda coşladım lan, hiç ölmedim de. Ama gerçekten ölmemiş, ölmedim. Telefon da yağlanmış lan. Bizim. Daha ya tövbe estağfurullah. Ya al şunu Allah'ım ya. Senin trenine bozarım bak ha. Tren tren. Miran miran. Anladın mı? Bu arada arkadaşlar Kurban biliyorsunuz şarkım olacak. Belki olamaz çünkü çok saçma <laughs> diyebilirim. Bakın çok güzel ama bak. Bu arada arkadaşlar gerçekten hiç kimseden duymadım şunu. Çekerim aldım bisikleti ve hızlı. Zaten öyle bir şarkı seven adam yoktur. Hesabımı yükselttim. Yani 5000 lira az diyene ben bir şey bulamam. 5000 az mı değil mi yani ben bilmiyorum. 4000 az. 3000 bayağı bir az. Hele hele 1000 kupa bayağı bir az. Mortis ile oynasam mı ya? Bakın Poco'yu görev verdi. Eskiden 6 seviye yapmışım, nasıl? Yükselttim mi? Lan zaten param yok ya, Allah belasını. Arkadaşlar bir de Budapest'te 3000'deki şu bol savaşı var ya. İşte o arkadaşlar beni bayağı bir zorladı. Zaten bazılarını bayağı bir zorlamıştır. Beni bayağı bir zorladı ama bayağı bir, yani çok yoruldum onu ala ala. Akşam aldım. Sabahtan akşama kadar oynadım, yenildim. Bittim. 3000'den onu alınca Allah'a şükür ettim ve Allah'ım sana şükürler olsun yarabbim dedim. Arkadaşlar çünkü lan bak git El Primo. Şu saat kaya da sıkıyor. Lan gitme. Anlamazsın. Allah bilsin lan. Şaka yaptım. <laughs> Gerçekten ağlama. Bu savaşın ultisi güzel. Güzel bayağı bir. Yani Genoa. Gana. Gane. Gane. Ha, Gane miydi? Gene miydi? Neydi lan o? Adını unuttum lan. <laughs> Yeni kalbimde Gane var.
Lan oğlum, bana da bir Mortis çıktı, bir de Leon çıktı. Allah belanı. Lan ultimat, ultimat. Ya abi, tek oynasam daha iyi be. Tek oynayacağım arkadaşlar. Başka çarem yok ya. Şurada. Aynen arkadaşlar, tek oynayacağım. Başka çarem yok arkadaşlar. Yani nasıl? Hadi ya. Allah'ım ya. Ya ne göremiyor, oyun oynuyor ya. Bakayım. Allah belanı. Evet, şimdi Bibi, Bibi gider. Bibi gol attı. Bibi, Bibi ve gol. Cristiano Ronaldo mu? Şaka yaptım arkadaşlar. Lan bak git ha, adamın asabını bozma. Oğlum al artık şunu. Bak özel gücünü atarsın ona var ya. Çekerim altıma bisikleti ve bisikleti. Kimse duymadım bu lafı. Duymadım da çalmadım da. Lafı duyacaksan çal ve sakın çalma. Ana. Nasıl ya? Eşeden Allah Muhammed Resulullah. Ben şöyle diyeceğim. Yani bir kere diyordu ama ben de kaç kaç yaşından bile biliyorum lan ben onu. <laughs> Oha. Of ya. Din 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 din. Allah belanı. Bu arada telefon düşmedi, oyun başladı ya. Oha, 14 dakika nasıl oldu ya? Arkadaşlar, benim videom o kadar oldu mu? Oha ya. Lan video durdu mu? Allah. İlla benim başıma dert çıkartacaksın. Bul. Git. Git. Allah'ım ya. Oğlum tek oynuyor lan galiba. Ya da takım arkadaşı almıştır. Bak git aa, adamın asabını bozma. Bul senin biraz canın gitsin diyeceğim de. Hiç gitmedi. Lan yürü git. Salağa bak. Lan ben de senin peşinden geliyorum. Ben de senin salak gibi geliyorum ama <sighs> topuma Allah belanı lan. Allah belanı. Otur kardeşim hocam. Benim suçum yok. Bu salak ölüp duruyor. Tövbe ya. Ne zaman okurken salak diyorum ya. Ben Brawl Pass'ten çıkıyorum. Ben YouTube izleyeceğim.
Başka çare yok ya arkadaşlar ya. Görüyor musun? Yok, video durmamış. Ha, dünkü patateslerden yiyip duruyorum. Üf ya. Lan insan bir yemek yapar lan. Bay Jerry koyardın hey. Evet, yine buraya geldim. Nita ve ayıları. Bakın bu adam bay bir kupa görüyorsunuz, Kaya abi. Bay bir kupa.
Hadi bakalım, şöyle güzel bir like atmayı unutmayın bu videoya.
Lan neden olsun yatıyorum var ya.
Ayıdan kaçış oynuyoruz şu anda, tamam mı? Herkes kaçsın. Ben de şunu kastırayım.
Abi be.
Gel. Gel gel abi.
Lan ben camiye gitmeyi unuttum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bu videoyu durdurmak istemedim. Benim de hakkım gitti ya. Görüşmek üzere. Camiye gidiyorum. Lan.